Abone olup like atmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekememiştim. Biliyorsunuz tatile gittim. Gelince bir tane short çektim. Bir tatil yorgunluğu var üzerimde. Bayağı canım hiçbir şey yapmak istemiyor ama bugün artık bir video çekeyim dedim. Çok uzun zaman oldu. Yani kanalımı biraz ihmal ediyorum. Umarım siz de bana destek verirseniz daha çok büyüyebilirim. Yeni bir kanal ama biraz gelişme var. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle kurdele çiçeğimden başlayayım. Tatil dönüşü bazı kayıplarım oldu çünkü. Onları da çekeceğim size. Şöyle söyleyeyim. Bu sıcakta ince yapraklı bitkiler dayanmıyor. Kuruyor arkadaşlar. Hani suyu seviyorlar. Eğer yapraklarında su biriktirmiyorsa, ince yapraklı olduğu için bitkiler, yani su tutan yapraklar uzun süre dayanıyor. Ama İzmir çok sıcak. Çoğu bitkime, çiçeğime bir şey olmamış ama bazıları kurumuş. Onları şimdi size göstereceğim. Şunu göster. Şöyle bir darbe almıştı ama tabii ki sadece küçük bir yerinde. Bu ben giderken yoktu. Bir hafta içinde böyle yeni çiçek vermiş. Bunlar biliyorsunuz aşağı doğru sarkıyor. Çok hoş bir görüntüsü oluyor. Ve o sarkan yerlerden de tekrar yavru veriyor. Çok güzel oluyor. Çok tatlı salonlarda, bahçelerde, balkonlarda. Bu çiçeğim şefleram bayağı tabii susuz kalmış bir hafta boyunca. Tabii camlar falan da kapalıydı. Havasız da kalmış. Biraz su verdim. Toparlamaya başladı. Tabii bunun boyu da uzamış. Yeni yaprak çıkarmıştı. O da büyümüş. Güzelleşmiş açıkçası. İşte böyle hani gövdesi ve yaprakları kalın bitkiler dayanıklı oluyor. Pembe kauçuğum yaprağı bayağı büyümüş. Bakın arkadaşlar. Şöyle aslında yaprak aralarında da filizler var. Şöyle netleyebilirsem. Ama daha henüz bir gelişim göstermediler. Tabii ki bir hafta boyunca da şeysiz kaldılar. Yani devam ediyor. Şu hiç gelişmedi. Monteseram yani inşallah bir iki yaprak bana verecek. Bunu ben kontrol ettim. Toprağını değiştirdim. Kökleri çok sağlıklıydı aslında. Ama yaprakları tabii bu seradan geldi bana. İnternetten sipariş vermiştim. Yapraklarında bozulan yapraklar düzelmez arkadaşlar. Hep marazlıydı bunlar. Hatta diğer çok marazlı olanları kopardım. Boşuna durmasının, enerjisini emmesinin bir faydası yok. Yani dört gözle şuradan bir patlak verecek gibi ama dört gözle yeni bir dal vermesini bekliyorum. Bunlar tabii ki dayanıklı. Bunlara bir şey olmamış ama gelişim de göstermemiş. Üst üste çok Yeni filiz vermişti. Şu anda durulmuş. Şu çok doluydu biliyorsunuz. Bundan bir sürü arkadaşıma köklü verdim. Şu kurumuş barış çiçeğim. Yani onların yaprakları çok zayıf ve suyu seven türler. Bunları kaybettim. Ama kökleri sağlam herhalde. Üstlerini budadım. Belki gelişirler. Bakıp gözlemleyeceğim artık. Ve bunlar çok güzel büyümüşler. Ve şunun rengine bakar mısınız? Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama çok tatlı pembelikleri var üstünde. Şu öyle. Bu büyüdü. Alt yapraklarını döktü. Bu da tuttu. Bu saksım diğer videolarımı izleyenler görecektir. Bayağı büyüdü, gelişti. Bunlar gayet gelişmeye devam ediyor. Hatta bazı ince alt yapraklarını kurutmuşlar. Şöyle bebeklerim tutunmuş toprağa. Bunları artık uzun bir süre değiştirmeyi düşünmüyorum. Burada büyüsünler. Suluyorum zaten. Şu bayağı büyüdü. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama yavrusu çıktı ve tutundu oraya. Bu saksı da büyüyecek artık. Bunların çiçekleri artık geçiyor. Budayacağım bunları arkadaşlar. Ama ortasından vermeye devam ediyor. Şu bayağı susuz kalmış. Biraz taneleri büzüşmüş. Suladıkça düzelecektir. Bunu dışarıya çıkardım. Telgraf çiçeğim. Dışarıda inanılmaz yaprakları çoğalıyor ve kalınlaşıyor. Bakın şöyle bunları dışarı çıkardıktan sonra böyle kalınlaştırdı. Evin içinde şöyle diplerinde de dolu. Evin içinde çok cılızlaşıyor arkadaşlar. Şunlar yine biraz susuz kalmış. Bunlar çünkü toprak değil. Daha bunları değiştiremedim. Yosun. O yüzden de çok susuz kalmış. Aslında bebekleri var. Aldığımdan beri bayağı bebek verdi ortalarından. Bunları değiştireceğim saksılarını. Şu da çok bebek vermiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın diplerinde bebekleri var. Şöyle her yerinden bebek veriyor. Ortasından da. Şunlar bayağı büyümüş kulaklar. Şu da büyüdü boy. Bunlar da çok büyümüş bir hafta boyunca. Bakın küçük küçük filizlerdi bunlar. Bayağı büyümüşler.
Şunun aralarında bunun da yaprakları var. Şu sedumun her yerinde yavruları var. Şunun yavruları. Bunun her yerinde yavruları. Bunun tanelerine bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. O kadar güzel gelişti ki bu. Bu benim ölecekti. Ben bunu geçen sene almıştım. O kadar büyüktü ki. Ama evin içinde dibi çok nemliymiş. Ben de bir kere suladım. Bir kere suladıktan sonra bile kışın evin içinde çürüdü arkadaşlar. Sağlam olanları ektim ve kıştan bu yana bu kadar gelişti ve gelişmeye de devam ediyor. Böyle her yerinde küçük küçük filizler var. Şu bayağı susuz kalmış ama bunu kurtardım çünkü biliyorsunuz bunda 10 bit olmuştu. İlaçladım. Çok kötü oldu. <laughs> Şu kurumuş. Ortancam inşallah kökleri sağlamdır, gelişir. Şu büyümüş, köklenmiş, kulak vermeye başlamış. Bunlar zaten büyüdü. Ve hostes çiçeğimi kaybettim bu tatil dönüşünde. Şu böceklenmişti. Bunun yavruları şöyle büyümeye başlamış. Sardunyalarım tabii ki de bir haftada bayağı bir kurumuştu yaprakları. Onları temizledim. Tekrar büyümeye devam edeceklerdir. Aslında sardunyalar direkt güneşi çok seviyor. Burası cadde üzeri olduğu için çok ses geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Videoda mutlaka çıkıyordur sesi. Bu öyle susuz kaldığı için bayağı bir yaprakları kızıllaşmış ama suladıktan sonra düzelmeye başladı. Böyle gelişmeye devam ediyor. Ve bu bayağı büyüdü. Bakın şöyle. Çok güzel oldu, kocaman. Böyle benden şimdilik bu kadar. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.